Selam dostlar, herkese kolay gelsin.
Vay, yumurtaları kucaklamışsın baba.
Evet, sıkıntılı son kucaklama sayılabilir yani bu gidişle.
Artık bundan sonra taksitli yumurta satışları başlamış arkadaşlar.
Ee, he, lükse girdi artık. İhtiyaçtan çıktı. Böyle giderse.
Bu yumurta borsası neden böyle oldu baba?
Şimdi oğlum, ana meni ham madde yem.
Hı hı.
Yeme zam gelince haliyle yemden meydana gelen yumurtaya da zam gelir. Artı eksi yani.
O elindeki kolide arkadaşlar otuz adet yumurta var. Gezen tavuk yumurtası olarak adlandırılan organik yumurtalar. Artık bunun paketi, e, kış ortalarında altmış liraya, altmış beş liraya geleceğini söyleyen insanlar var.
Böyle giderse geçer. Yani bu durdurulamaz bir zam akışı, yağmuru durdurulmazsa altmışı da geçer, yetmişi de geçer, yüze gider yani.
Geçer diyorsun.
Her defasında daha dün yemde, yemciden geldim arkadaşlar, yine yedi lira çuval bazında zam gelmiş.
Konuyla alakası yok ama, e, ayçiçek yağından örnek vereceğim baba.
Her şeyde. Yani özellikle bizim e, yumurta yapmamız için, yetiştirmemiz için yem lazım bu hayvanlara. Bu yemin arkasından da kavuşulmuyor arkadaşlar. Yemciyle kavga ediyoruz, papaz olduk yani. Hiç alakası yok. Bir lüzumsuz bir tartışma gerekiyor, bir gerginlik yaşanıyor her defasında. Yani bizim ürünlere zam gelmiyor, yeme zam geliyor. Biz zam yapamıyoruz, e, yeniliyoruz, pes ediyoruz, iflas ediyoruz. Bir de şu var yani, bu tür aşamalarda şöyle bir değerlendirme de var. Biraz da moral olsun. Bu tür e, girdaplarda iyi esnaf, kötü esnaf da ortaya çıkıyor. Bir eleme oluyor. Hak etmeyen insan o sahadan çekilmek zorunda kalıyor. Onun da güzel tarafları var. Güçlü esnaf, dürüst esnaf kalıyor ayakta. Öyle kendi kendini piyasayı bozan esnaf insanlar da silinip gidiyor yani. Ama yemek gerçekten çok zam geliyor. İnşallah bunu birileri durdurur yani. Yoksa yumurta, yeme gelen zam durdurulamazsa yumurtaya gelen zam da durdurulamaz. Bu bize yansır yani.
Yumurtada kara borsa var mı?
Yani şu an itibariyle var çünkü birçok çiftlik kapattı. Kesime gönderdi hayvanları. Orta ölçekli büyük firmalardan haberim yok. Kendi çevremizde, bünyemizdeki arkadaşlardan dolayı söylüyorum. Çünkü yem veremiyor, ucuz yeme kaçıyor, ekmeğe falan kaçıyor, yeşilliğe mereye kaçıyor. Bu da yumurtayı düşürüyor. Yani kaçış yok. Kaçamazsın, ötelersin sadece. Ha, sonunda yine olan olur yani. Ana madde yani suyun gözüne bakmak lazım arkadaşlar. Su baştan bulanır diye bir söz var ya. Yani yeme zam geldiği sürece buna itiraz edemezsiniz. Ederseniz de bulamazsınız yani.
Aynı zamanda tavuk etindeki fiyat artışı.
Her şey oğlum, her şey.
Yani biz eskiden süs hayvanları yapıp döllü yumurta satmanın mantıklı olduğunu söylüyorduk. Artık
Karlı olduğunu iddia ediyorduk. Bir anda bizim ezber Allah bullah oldu.
Bu sefer e, şu an etlik olarak beslemek, e, yemeklik yumurta yapmak
Hı hı. Ya temel ihtiyaç oğlum. Her zaman bunu baz almak lazım. Temel ihtiyaç.
neredeyse biraz daha kafa kafaya.
Daha önce ekmeğine yumurtamız vardı. Fakirin, garibin e, ekmeğine soğanı, e, yumurtası vardı. Şimdi artık onlar da lüks oldu. Yani Allah sonumuzu hayır etsin. Bu hayır alamet değil. Yani nasıl olacak? Zam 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 alan var, alamayan var. Yani aç insan nereye kadar dayanır ki? Yazık günah yani. Oysa ki sıradan bir yumurta herkes alabilmeli. İhtiyaç yaşaması için, hayatta devam edebilmesi için ekmeğine yumurta, soğan, patates.
Bir de şöyle bir şey var baba. Büyük firmalar yumurtayı saklıyor. Ee, şimdi koli başına sıfır nokta beş kuruş kazanmak onlar için çok büyük bir para.
Meblağ yüksek, adet yüksek, yani sürüm yüksek.
Adamlar tırlarla, tonajlarla yumurta boşaltıp indiriyorlar arkadaşlar. Yani kolisinden bir lira kazansa o adam bir günde zengin olabilir yani.
Bak oğlum ben yirmi beş kuruş da kazansa en küçük birimimiz yani.
O, o gün zengin olabilir yani.
Şimdi şöyle bir şey var. Sen orta ölçekli üreticiyi öldürürsen, anladın mı? Hem o büyük şeylere gebe kalırsın. Ondan sonra o istediği fiyatı kor. O açı, o hatayı sonunda toparlar. Yani rekabet ortadan kaldırırsan bir kişiye mecbur kalırsın bak. O zaman işler daha sarpa sarar. Bak bir sürü işsiz çıkacak ortaya. Anladın mı?
Aslında
Bir sürü işsiz insan çıkacak. O da tüketici olacak, üreten insan. Bu da hayır alamet değil. İşsizlik artacak.
üreticiler üreticiler arasında rekabet olması tüketicilerin işine gelir.
Aynen öyle. Yani bunun neresinden bakarsan bak tehlike. Tehlike çan ben böyle görüyorum, okuyorum yani. Bu zam durdurulmalı. Zamlar daha doğrusu. İnsan psikolojik olarak da bunalıyor yani. Hedeflerinden, planlarından feragat etmek zorunda kalıyor. Caymak zorunda, bir ürkeklik, korkaklık başlıyor yani. Bu endişedir, bu panik halidir ha. Hani bizim kuşlarımız strese girince yumurtlamıyor da insan da strese girdiğinde üretemez yani. Üretemiyor. Çünkü meşgul, streste, normal değil. Bir gerginlik var. E ben üretemeyince ne olacak? Yani sözün bittiği yer olacak yani. Bir benden ilgili değil. Benim gibi yüzlerce onlarca insan var. Hep küçülmeye gittik, oyaladık, kandırdık kendimizi, temkinli, tedbirli geldik ama şimdi artık temkin, tedbir de yetmiyor yani.
Yeme çok zam geldi, bize hiçbir şey kalmıyor. Nereye kadar zararla devam edebileceksin ki?
C P Yem'in kilo bandında açık olarak satışı şu an altı buçuk liradan satan yemciler veya pet shopçular mevcut.
on liraya veren de var.
Kilosunu altı buçuk yedi liradan.
Bak oğlum şimdi öyle bir hesap yapmalı ki insan. Evdeki hesap çarşıya uymalı. Yoksa o hesap yanlış hesap olur. Şimdi sen yem yerinde üç lira beş lira diyorsun ama e, bu yerinde öyle. E, buraya giden araç su yakmıyor, insan su yakmıyor, bedava gidip gelmiyor. E, en uygun yemi aldığım yer bana elli altmış kilometre. Taze yem almam gerekiyor, bayiden almam gerekiyor, güvenmem gerekiyor. Hayvanımı ishal etmeyecek, hastalandırmaması için yemin sirkülasyonu olması lazım. Bozuluyor. E, sen bunu bilmiyorsun ama hayvan yediğinde bu ortaya çıkıyor. Verim düşüyor. Yem yerinde beş liraysa bana gelene kadar on lira oluyor. beş yüz liradan aşağı bir araç gitmiyor. Gitmişken de yirmi otuz çuval alıyorum. Yani herkes bir sıkıntılı hesabın, e, girdabın içinde. İnşallah yani bu işe birileri dur der yani.
Yani üreticinin kafası karışık diyebilir miyiz?
Bak oğlum, bir ülkede üretim durursa var ya, biterse her şey biter. Anladın? Her açıdan. Üretim devam etmeli, çark dönmeli. Sıradan ya basit bir yumurtacıyız ya. üç beş tavuk, üç yüz beş yüz tavuk olan insanız. Biz bile endişelenmeye, korkmaya, paniklemeye başladık. Ne yapacağız diye. Birçok insanlar birbirinden para aldı, yem alabilmesi için.
Ben onu söyleyecektim.
Bak, bu ne demek ya?
Bu sektör, bu sektörü yapıp e, çevrendeki insanların bu duruma karşı tutumları nelerdir? Neler yapıyorlar?
İnsan iki ayağının üstüne durur ya.
Hı hı.
Şimdi bir ayağının üstüne duruyor. Ne kadar durur onda var insanlar hesaplasın.
Mesela fırsata mı çevirdiler, daha mı çok borçlandılar, yemciyle kavga mı ettiler?
Oğlum birçok arkadaşımıza destek olduk da yem almak için, bilmiyor musun?
Maddi, manevi, evet doğru.
Vallahi hiç bize kredi veren, kredi açan <laughs> insanlara biz yardımcı olmaya çalıştık yani. Bu, bu gülmek bir eylemdir yani. Bu ne demektir? Bu büyük bir insan yani, üreticiydi.
Hı hı.
Potansiyeli, tabanı büyüktü yani. Anla, orada sorun varsa yani, orta ölçeğin altındaysa bu risktir yani. Bir insan yaptığı işten huzursuz oluyorsa oğlum orada ters giden bir şeyler vardır yani. Bir insan yaptığı işten huzursuz olmamalı. Hangi kişi olursa olsun.
Peki baba, seni arayıp satamıyorum, elimde çok hayvan var, çok yumurta var diyen var mı? Yani tanımıyoruz.
Canlı yayında görmedin mi oğlum? Para bile istemiyor adam. Gel al git abi diyor.
Sadece yem yemesin, beni bundan kurtar.
Ha? Şimdi şöyle bir söz var oğlum. Allah kimseyi daraltıp bunaltmasın bak.
Hı,
İşiyle, ekmeğiyle sınamasın açlıkla yani. Zararın neresinden dönersen kâr daha.
doğru.
Yani şu, şu var. Böyle girdaplarda, böyle karanlık olaylarda kalite de düşüyor.
Tabii.
Anladın mı? Yemin oranları da düştü. Tuhaf tuhaf yemler gelmeye başladı. Spiye de sesleniyorum. Bütün bütün fasulyeler, palet yemler, büyükbaş yemleri kuş yemin içine çıkıyor. Olmaz böyle bir şey. O, orada bile artık o yemden bile endişelenmeye başladık.
Doğru.
İşkillenmeye başladık. Yani bu karanlığa doğru giden bir süreç. İnşallah durdurulur yani.
Sonu ışıkla biter inşallah.
Ha, inşallah.
Herkes için.
Tabii, tabii, tabii. Herkes huzurlu olmalı. Herkes rahat olmalı, güvende olmalı. Kendini güvende hissetmeli. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Böyle bir video çektiğimiz için üzgünüz ama durum bu. Daha bu iyi gün bak.
Hı hı.
Bundan sonraki videoların daha e, iç açıcı olmayacağını ben şimdiden görüyorum. Adam beni arıyor ya. Abi diyor haberin olsun bende bu kadar hayvan var. Fiyatı ne diyorum? Önemli değil diyor ya.
Yeter ki al götür.
Ha ha yeter ki diyor. Yani önemli değil abi diyor. Vereceğim diyor. Kararlıyım diyor. Yani bunun soy, sonunu Allah hayreder. Görüşmek üzere.